Hoş geldiniz.
O sırada biz de ananı <laughs> ya
Abi Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Allah Allah. Sikeceğim he.
Ya
Esat çek, Esat çek. <laughs> Esat çek amına koyayım.
İsmail Esat bu mu?
Suriye çek oradan.
Tamam abim. Tamam hallediyorum hemen abi. Tamam. Tamam abim. Cansın abim.
Beyler sıkıntılı mısınız ya hadi.
Wee.
Wee. Aha traktörü kim sürecek?
Ben.
Yok amına.
Sıra bende.
Ben.
Bu sefer Bu sefer mehem mi sürsün?
Ben. Sen mehem mi sürsün?
Göt olur.
Mami yapacağım tek şey amına kodumun arabasını havaya kaldırmak.
Yok ya. Allah Allah.
Sonuna kadar hiçbir forklift kullanmadım. Götümü siktim karısı.
Yok. Dibine girmemek lazım, sana öğrendim.
Ben inemiyor muyum ya?
Yo.
Aa indik. <laughs> Ben sürüyorum.
Ya binme oğlum hadi ya.
Dur buradan <laughs> geçeceğim dur.
Oha oha.
Şimdi inebiliriz.
İndir indir. Kürümüzü koptu.
Oha. Geçtik lan. Beni o değil de gülmekten bokum geldi.
Sıç. Gel bir de suratıma sıç.
Karnım ağrıdı.
Abi bu Teşekkür ederim.
Yemin ederim.
Eve gelip sıçtırayım mı seni? Orospu ne istiyorsun?
Yok burada çocuk.
Abi çok güldüm ama gülmek bizi tuttu beni ya. Amına koyayım.
Gülmen tuttu beni. Sonra diyorum ki liberal umut inanmıyorsunuz.
Abi bir su alıp geleyim ya, beklesenize. Vallahi.
O nasıl bir
Yarra!